Kozmi, I love you Kozmi, what you get my satisfaction me.
Tamam. Çok güzel. Şimdi kesin şey deli mi öptü bunu, ne yaptı deyip düşünüyordur orada. Evet. Şimdi açık ne var Özkan başka?
Abi şimdi diğer seyyar satıcılar var. Pilavcı milavcı hepsi geldi bizim yanımıza. Taksiciler maksiciler.
Kuru yemişçi var galiba.
Ha, bir de kuru yemişçi var, ona gidebiliriz.
Peki dönelim. Ayça nasıl buldun Özkan'ın performansını?
Her zaman çok beğeniyorum kendisini.
Çok bir. Esra sen nasıl buldun?
Gayet iyiydi.
Gayet iyiydi. Gayet iyiydi evet. Başka ne var etrafta dükkan, evet söyle.
Kuru yemişçi var şu an yakınımda. Daha ileride ne var bilemiyorum.
Peki kuru yemişçiye gir.
Tamam abi.
Zeki bir şey söyleyebilir miyim?
Dur! Girme, evet söyle.
Ya benim arkadaşım çok kötü durumda ve seninle konuşmak istiyor.
Ama yavrum şu an çatıyoruz, bak adam sokakta donuyor.
Ama o da burada bana çatıyor.
Beni ilgilendirmez, kapatabiliriz telefonu. Özkan'ı üşütmemem lazım. Devam Özkan.
Abi merhaba, iyi geceler. Kapatıyor musunuz abi? Vallahi mi ya? Kokuyorsunuz yavaş yavaş.
Biraz kuru yemiş alsaydım be abi.
Biraz kuru yemiş alsaydım abi, mümkün değil mi? Ha, o arkaya geçeceğimiz buradan al diyorsunuz.
Buradakilerden al. Buradakilerden al.
Ya buradan alamıyoruz mu abi?
Ha, kuru yemişi mi?
Hı hı. Ha şimdi burada.
Buralar kapanmıyor. Buralar kapalı. Burayı açamazsın.
He.
Buralar eskiden dutluk muydu abi?
Kaldı.
Abi buralar eskiden dutluk muydu? Buralar eskiden dutluk muydu?
Dutluk muydu?
Hı.
Ne dutluk?
Dutluk ya.
Dut.
Dut.
Ya buralar eskiden dutluk muydu?
Hani şarkısı var ya abi. Dut ağacı dutsuz olur mu?
Hani şey var ya. Şarkısı var ya. Dut ağacı dutsuz olur mu?
O dutluk muydu burası önceden?
Diye bir şarkısı var ya. Burası dutluk muydu önceden? Ha.
Ya sonradan bu binalar yapıldı.
Sonradan bu binalar yapıldı abi. 70'te.
Tarla, tarla.
He, anladım.
Abi
Buralar ekim tarlaları vardı. Öküzlerle sürüyordular.
bak aramızda kalsın. Ben de onun için geldim de. Ben hazine avcısıyım de.
Dediğimiz zaman. Ondan sonra bu hale geldi.
Bak abi, aramızda kalsın tabii. Tabii pardon, pardon. Özür dilerim. Buyur abi.
Ben hazine avcısıyım.
Ya bak sana bir şey abi, aramızda kalsın. Ben hazine avcısıyım.
Ben bir harita buldum.
Anladın mı? Bir harita buldum abi.
Buranın
Ama işler abi bana göre değil.
Ne abi?
altı
Bana göre değil o iş.
Buranın altın mücevher dolu abi.
mücevher dolu.
Tamam.
O yüzden de burası dutluk muydu diye.
Abi sen beni kovuyorsun sanki ya vallahi. Ha kapıyı mı kapatacaksın abi?
Burası dutluk muydu şimdi?
Tamam abi. Yok şimdi burası dutluk muydu? Ben onu merak ettim ama. Burası dutluk değil mi abi?
Tamam, kesin hazine burada.
Abi var ya, kesin hazine burada.
Bizans döneminden kalma harita buldum ben.
Abi Bizans döneminden kalma harita buldum ha.
Binanın altında.
Burası önceden dutlukmuş.
Hazine avcıları geldi. Götürdüler onları.
Burası önceden dutluk değil mi abi?
Götürdüler, avcılar götürdü.
Tamam biliyorum abi götürdüklerini.
Ben biliyorum zaten götürdüklerini ya.
Hep hazine avcıları bu bölgeyi severler.
Tamam. Tamam sinirlenme abi, tamam abi.
Ya dutluktu diyorsun burası.
Yani burası dutluktu diyorsun değil mi abi?
Abi sen de
Tamam abi sinirlenme ya. Ben merak ettim, sordum abi hiçbir şey. Yok abi sordum ya.
Ben bir çekirdek alayım abi de. Bir şey al. Müşteri ol.
Ben bir çekirdek alayım abi. Var mı çekirdek?
Gofret.
Gofret mofret hiçbir şekilde satış yok mu abi?
Dut kurusu var mı?
Dut kurusu var mı abi? Yukarıda nerede abi? Burada başka açık yer var mı abi?
Ha, tamam.
Benzinden başka yer yok mu? Benzinden başka var mı da esnaf olarak bana?
Tamam.
Yok.
Tamam. Hayırlı işler de.
Tamam abi, hayırlı işler.
Dükkandan tam çıkarken arkanı dön. Dutluktu değil mi abi buralarda?
Dutluktu değil mi abi buralar? Ona emin olayım mı?
Dutluk diyorsun.
Dutluk diyorsun yani değil mi? Tamam abi, iyi geceler abi. Kusura bakma sinirlendirdik abi.
Evet, açık ne var Özkan etrafta?
Abi bir saniye ileri doğru gideyim de.
Koş.
Bir saniye.
Çabuk.
Bakıyorum şu anda abi. <clears throat> İleride aslında söyledi bana benzinlik var ya, onun marketinde falan bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Ki benzinlik de görünmüyor.
O kadar izbe bir yerdesin yani.
Abi ben bugün acayip bir yerdeyim. Çok uzak bir yere misafirliğe gittim de.
Ha, gelmişken çatayım dedin yani.
Bugün izinli günüm, dedim ki aa dedim ne güzel bir cadde, her yer açık dedim. Saat işte.
Sokakta biri var mı sokakta şu anda?
Sokakta biri. Aha biri var.
Ne yapıyor şu an, ne var üzerinde söyle bana.
Şey var işte mont, kot, pantolon aynı renklerde.
Ne rengi söyle, renk ne?
Şey yani kot rengi de mavi.
Tamam. Tamam, onun yanına git.
Ha.
Git git git.
Ne diyeyim?
Git abi, ben yönlendireceğim, git yanına.
Tamam.
Geldim abi de.
Geldim abi.
Adama da evet.
Efendim?
Geldim.
Geldim abi.
Nereye geldin?
Parola dut.
Parola dut abi.
Dut?
Salih abi gönderdi abi beni.
Dut abi.
Kardeşim.
Parola dut abi.
Ne tuttu kardeşim, git ya manyak.
Salih abi gönderdi beni siz.
Abi Salih abi nereye gidiyorsun? Dur Salih abi gönderdi abi.
Üzerinde mavi, üstündeki elbiseleri tarif et. Şu elbiseler olacak dedi diye.
Efendi yanlış.
Abi üzerinde bu elbise döktü. Kahverengi mont, mavi kot, mavi ayakkabı.
Ya bir git kardeşim.
Abi dur itme bir dakika abi. Salih abi gönderdi beni.
Ya kardeşim.
Abi bak.
Rıfkı Bey değil misiniz siz?
Ya manyağın biri de adam.
Herhalde Rıfkı abi değil mi senin ismin abi?
Ne Rıfkı'sı kardeşim?
Pardon, o zaman yanlış oldu, kusura bakma.
Abi pardon, o zaman yanlış oldu, kusura bakma ya.
Ya kardeşim deli misin?
Tamam, yanlış oldu, kusura bakma. Aynı kıyafetleri tarif etti de.
Tamam abi yanlış oldu, kusura bakma. Aynı kıyafetleri tarif ettim.
Ya bir git kardeşim.
Tamam sinirlenme abi.
Tamam, ayrıl Özkan.
Abi bir şey demem abi ya. Abi bir şey demiyorum tamam. Abi tamam.
Salih abi. Meşhur laf, buralar eskiden dutluk muydu? Dutluk muymuş Özkan oralar eskiden?
Abi yürü git ya.
Özkan koş! Koş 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 koş! Ölen Salih abi, tarif ediyorsun yanlış Rıfkıları bize. El açmaz çıkıyor karşımıza sürekli. Kurtuldun mu?
Evet.
Tamam. Etrafta başka biri var mı?
Gözlerim yuvalarından çıktı.
Abi şey var. Abi.
Kimin? Özkan'ın mı?
Benim.
Niye, sen mi korktun?
Evet.
Tamam, sakin ol canım. Demek ki o Rıfkı değilmiş. <laughs> Başka ne var etrafta Özkan?
Abi şimdi ben koştum koştum çok güzel bir yere geldim.
Hah, bak gördün mü?
Şey.
Hayırlısı demek ki seni buraya çıkardı. Evet.
Abi.
Ne var?
Üç katlı mı? 4 katlı bir restoran var.
Evet.
Böyle bilmem ne sofrası diye.
Evet.
Şey ama çok böyle kaliteli bir yer abi.
Çok kaliteli bir yer.
Evet böyle garsonlar falan böyle şey şekil duruyorlar, dizilmişler öyle falan.
Ah. Tamam.
Çok lüks bir yer.
Tamam.
İçeride müşteri de bayağı var ama.
Gir içeri. Sen Ümraniye dolaylarında mısın?
Yok abi ne uğradı, ben çok uzak bir yerdeyim. Şimdi söyleyemiyorum yayın geri.
Çok uzak. Anladım. Tamam.
Yayın sonrası söylemiyorum.
Tamam peki ya yayın sonrası niye söyleyeceksin ya? Zaten yeterince yaymış oluyoruz yani. Evet.
İstanbul'un öbür ucu ya.
Sandalyeden düştüm diyor. Evet, Alihan göndermiş Twitter'dan. Devam abi. Gir içeri.
Gireyim mi abi?
Evet.
Tamam abi. Abi merhaba, iyi geceler.
Tatlı ne var acaba?
Tatlı olarak ne var abi acaba? Tamam.
Duyamıyorum.
Künefe var diyorsun. Nerede abi?
En tatlı en hızlı hangisi olur?
Ben bakayım ha.
Duyamıyorum.
Abi tatlı arıyorum da böyle en tatlı, en hızlı hangisi olur abi?
Hazırda kadayıf var. Kaç porsiyon? Kaç?
Yok yok, şurada oturup yiyeceğim abi ya.
Oturup yiyeceğim, canım istedi ya.
Kadayıf var. Bak kadayıf hazırda kadayıf var.
Tamam, kadayıf alayım ben abi o zaman.
Kadayıf var. 5 dakika zamanı varsa künefe attırayım size.
Sütlaç, kadayıf.
Sütlaç alayım, sütlaç, sütlaç.
Kaç kadayıf ama hazırdır.
Tamam sütlaç alayım yani, sütlaç.
Var.
Ha?
Buyurun.
Fırın sütlaç mı?
Böyle mi oturayım?
Fark
Yakın bir yere otur, yakın yakın.
Şey mi abi bu? Fırın sütlaç mı?
Tamam.
Tamam abi. Alayım bir tane.
Mikrodalga mı yoksa? Normal fırın mı?
Şey mi abi? Mikrodalga mı normal mi? Ha normal, tamam.
Normal fırın, ha tamam. Hayır, bazen mikrodalgada yapıyorlar. Normal fırın sütlacı diye satıyorlar. Ona o yüzden ben şaşırıyorum de. Yaklaş ama. Biraz sohbet et.
Yok abi bazen şimdi mikrodalgada yapıyorlar, tamam mı? Sonra normal. Ha o zaman.
Konuş. Mikrodalga.
Abi sen onu ver abi şeyin tezgahın arkasına gel bir bakayım ona. Diyor burada yiyeceğim ben.
Burada yiyeceğim abi ya. Kan şekerim düştü biraz da.
Kan şekerim düştü abi biraz. Böyle oturdum abi ben. Oh yorulmuşum. Şimdi bu nasıl abi?
Tatlı krizine girdim abi ben de.
Şey ya böyle nasıl diyeyim, gece gece bir tatlı krizine girdim abi, anlıyor musun?
Evet, birden kafanı sütlaca göm, bitir hemen. Şimdi 1, 2, 3. Krize girdim ya. Krize girdim.
Hı? Krize girdim biliyor musun abi, o yüzden.
<laughs> Tatlı krizi acayip bir şey abi.
Tatlı krizi ya, acayip bir şey oğlum.
Göm kafanı, göm göm göm. Oh vallahi kendime geliyorum.
Hı-hı. Vallahi kendime geliyorum ya.
Abi 4 saattir tatlı yemiyorum ya.
4 saattir tatlı yemiyorum ya.
Burası önceden dutluk muydu abi?
Abi baksana.
Bir kadayıf alayım.
Bir kadayıf alayım abi.
Bir de bir şey soracağım abi.
Kadayıf.
Burası önceden dut...
Bir de şey soracağım lan. Burası önceden dutluk muydu abi? Burası önceden dutluk muydu? Burası önceden dutluk muydu? Hı?
Duyamıyorum.
Burası diyorum ya, önceden dutluk muydu? Dutluk ya.
Unuttunuz mu abi o eski günleri, ağaca çıktığınız günü? Dut ağacı ya.
Yok şey ya, dut ağacı, bildiğiniz dut ağacı yani. Sen bilirsin abi, mesela abinin yaşı bayağı.
Bak. Bak şarkısı bile var abi. Dut ağacı boyunca dut yemedim doyunca.
Yani sen olgunsun ya bayağı. Sen bilirsin diye sordum. Ha, siz buralı değilsiniz, anladım. Hadi şarkısı bile var abi bak.
Bak şarkısı bile var.
Bilir misin bilmiyorum.
Dut ağacı boyunca
Dut ağacı boyunca
dut yemedim doyunca.
dut yemedim doyunca,
Ben ne güzeller gördüm
ben ne güzeller gördüm
sütlacım soğuyunca.
Sütlacım soyunca
Benim balam ay balam.
benim balam ay balam,
Körpe balam ay balam.
körpe balam ay balam.
Ya, ne diyordum? Buralar önceden dutluk muydu?
Ben ne diyordum ya?
Neyse bir...
Bu arada önceden dutluk muydu abi?
Bilmiyorum ben dedim ya.
Hayır.
Tamam sinirlenme, sordum öyle ya. Merak ettim.
Hayır, burası Bizans döneminden kalmış abi, burada hazine var diyorlar.
Yok abi ben yabancıyım ya. Burası duydum ha. Bizans döneminden kalmış. Ya hazine falan var. Öyle bir sorayım dedim.
Dutluksa kesin.
Ha şimdi baktım böyle çok elit bir insana benziyor. Olgun yaşlı takım elbiseleri falan sorayım dedim.
Bilmiyorum.
Ha soralım mı?
Bizans kralı Zoravaski varmış abi. Bizans kralı Zoravaski.
Bizans kralı Zorabaski varmış tamam mı?
Hep gömmüş, bu bölgeye gömmüş altınları.
Bu bölgeye girmiş altınlar da duymadım. Böyle çaktırmadı.
Haberin olsun.
Burada 10 tane garson var çalışan ama bilmiyorum. Böyle bir haber aldım anladın mı?
Duyamıyorum Özkan.
Yani böyle bir haber aldım tamam mı?
Öyle bir şey olsa onlar geceden söker götürür. Sana bana bırakır.
Abi bizim Salih abi var.
Onu götürmüşler.
Abi gel bir gitme bana.
Bizim Salih abi var.
Bizim Salih abi var.
Buldu malı.
Malı buldu.
Han, hamam her şeyi dikti.
Han, hamam her şey dikti adam.
Allah.
15 milyon dolarlık altın buldu.
Yemin ediyorum abi götürdü. Abi 15 milyon dolarlık altın bulmuş ya. Ya sana ciddi söylüyorum. 15 milyon dolarlık altın. Bunların hepsi bir gecede oldu. Hayatım boyunca çalışan kadın.
Bulursam yarısı senin.
Bulursam yarısı senin. Öyle bir
Nereden bulacağız?
Ben buldum daha önceden. 1 milyon dolarlık buldum.
Ben de burayı buldum daha önce. 1 milyon dolarlık altın.
Ama devlet el koydu.
Devlet el koydu, yakalandım.
Ama
Yakalanmasaydım çok güzeldi.
Şey vermezler.
Yok abi hepsini alıyor senin elinden. Neyi vereceksin? Tabii canım ya.
artık yeni kanun çıktı. Yarısı senin, yarısı devletin oluyor.
Şimdi yeni kanun çıkmış abi tamam mı? Yarısı senin yarısı devletin. Anladın mı?
Burası eskiden dutluk muydu abi?
Yani burası eskiden dutluk muydu abi?
Bilmiyorum dedim ya.
Hayır, dutluksa söyle.
Yok yok dutluksa söyle yani.
Yok. Ben derim sana tutup giderim Allah'ım.
Ya burada hiç dutla ilgili ipucu gördün mü?
Tamam. Dutla ilgili hiç ipucu gördün mü? Hı? Dutla ilgili hiç ipucu gördün mü?
Bir dut ağacı,
Yok.
Mesela bir dut ağacı, dut yaprağı, tırtıl, Ninja Turtle ne bileyim.
tırtıl, Ninja Turtles.
Burada yok ki. Ağaç yok.
Burası Bizans'tan kalmış abi.
Var. Kenarlarda onlar yeni işte.
Bak burası Bizans'tan kalmış. Ben duyumlarını alıyorum, araştırıyorum. Burası Bizans.
Bizanslar kaçarken altını gömmüşler.
Şimdi ne biliyor musun? Bizans kaç ayın altını gömmüşler tamam mı?
Ya benimsin ya toprağın mantığı.
Yani şu mantık yani ya benimsin ya toprağın. Kimseye yer olmasın yeter.
Ama onları artık buluyoruz abi.
Ama işte onları artık buluyoruz abi.
Yakında Bizans'ın torunları gelip arama yapacaklar buralarda.
Bak yakında Bizans'ın sorunları gelip arama yapacaklar burada.
Çok az duyuyorum Özkan. Onlar bulmadan biz bulsak daha iyi abi.
Bulursan bize göre.
Ne ya?
Bulursan bize gör.
Görmez miyim abi?
Abi görünmez mi?
Görürüm tabii.
Sen 1 milyon dolardan bahsediyorum ya.
Sen kaça kadar çalışıyorsun burada?
Tamam. Kaça kadar buradasın sen?
Nereye gidiyor?
Biraz yaklaşsan adama, duyamıyorum. Şimdi bak ben bir gece geleyim. Alttan başlayalım kazmaya.
Sen bu işin peşinde.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gece geleyim abi. Alttan başlayalım kazmaya.
Dedektör var bende.
Dedektör var bende.
Var.
Ciddi sonra gezdirelim, başlayalım kazmaya. Yoksa böyle çalışarak olacak şey yok.
Nerede?
Her gece 3 saat çalışıp
Kadar her taraf
Abi binanın altından gireceğiz. Her gece 3 saat çalışsak yırtırız bu işi.
5-6 günde buluruz.
çok zor iş ya. Ne
Abi 5-6 günde buluruz ya.
Küçük bir tünel açacağız kendimize.
Ha?
Ben şekerim için şerbet koydum, onu ye.
Neyi abi?
Kadayıf.
He, kadayıf kaldı. Biz onu yok.
Ha, ara sıra kadayıftan konuşalım ki şüphelenmesinler.
Abi seninle sohbet edelim, güzel oluyor ya.
Ara sıra kadayıftan konuşalım ki şüphelenmesinler.
Hatta bak ne yapalım? Ara sıra kadayıftan konuşalım ki şüphelenmesin. Diğerleri bize bakıyor ya garson.
İyi baksınlar ya.
Abi ortak çıkmasın, niye baksın?
Yok ya.
İyi, burada ona bölürsek 100 bin dolar kalıyor bir kişi başı.
Olmaya malım bile.
Abi burada kesin var bak, burası dutluktu önceden.
Abi öyle deme gerçi. Gerçi kaç tane? Bak buradan kesin var ha. Burası dutluk önceden. Ben araştırdım ama burası önceden dutlukmuş. Anladın mı? Mesele o yani.
Burada rüzgar eserken bile dut dut diye esermiş.
Yani burada rüzgar eserken bile du du diye.
Yapma böyle şey.
Abi bak ben araştırdım diyorum. Sen inanmayan bakışlarla bakıyorsun bana, tamam mı? <clears throat> Ne saçmalıyor diyorsun ama hepsi gerçek.
Tamam mı?
Hiç mi duymadın abi sen bulanlar, edenler, yapanlar?
Böyle diyorum ya. Ben ilk kez senden böyle yapıyorum.
Oldu.
Kaç yıldır buradasın sen?
Kaç yıldır buradasın abi sen?
Bir de oluyor.
Duymuyorum Özkan adamı.
Ne oluyor abi?
2, 3, 5 galiba.
2-3 yıl.
Ha, hiç şüphelenmedin mi ya?
Bitirdim yani.
Hı. Hiç şüphelenmedim be abi ya.
Akşam diyorum.
Ben kaç gece bu binanın etrafında dedektörle tur attım.
Bu gene şeyin peşinde değil.
Ben kaç gece bu binanın etrafında dedektörle tur attım ya.
Sürekli sinyal veriyor.
Sakın atma. Her taraf kamera dolu.
Sürekli bak.
Hırsız yerse indirirler ha.
Yok bu abi nasıl? Sürekli sinyal veriyor ya.
Hayır. Bir şey yapmadım ki, dolaştım abi ben.
Allah seni indirirler abi.
Bir şey yapmadım abi, dolaşıyorum. Ne var dolaşmışlar? Polis bir şey diyemez mi?
Hırsızsın diye, bilmem ne diye.
Hayır, ayakkabımın altında benim dedektör.
Bilmem etrafında zor mu?
Hayır abi. Ayakkabımın altında değil.
Öyle eskisi gibi değil, görünmüyor dedektör.
Değil mi?
Eskisi gibi değil öyle. Kocaman makineler yok. Teknoloji. Cep telefonu kadar.
Dolaşırken dedektörle sinyal veriyor.
Dolaşırken dedektörle sana sinyal verir. Tamam, dedektör zaten.
Bak şöyle bir sinyalle Kozmi'yi söyle.
Bak şöyle bir şey. Nereye gidiyorsun abi? Gel gel. Gel abi sohbet ediyorduk ya. Vallahi gitti abi. Kaldım burada tek başıma.
Tamam. Ödemeyi yap. Kaç lira de? Ödemeyi yaptığın kişi farklıysa öksür. Tamam. Burası eskiden dutluk muydu de şimdi?
Abi benim borcum ne kadar? Ha bu abiyle abi sohbet ettik.
Bir şey soracağım.
Şurada abi.
8 lira. Ne kadar?
Adama da sor tekrar, kasadakine. Bir şey soracağım arkadaşım. Burası önceden dutluk muydu de. Farklı kişiye sor.
Abi bir şey soracağım ben. Burası önceden dutluk muydu?
Efendim?
Burası önceden dutluk muydu?
Önceden?
Dutluk muydu?
Neydi?
Dutluk.
Dutluk dutluk.
Yok.
Değildi değil mi?
Değil değil mi abi?
Eminsin değil mi?
Eminsin ama yok abiyle de konuşup da sordum ya sana sorayım dedim. <clears throat> Emin olmak için. Eminsin değil mi abi?
Dutluk muydu değil miydi?
Dutluk mu değil mi? Nasıl dutluk ya? Dutluk ya.
Dut koyulan şey.
Dut abi, dut koyulan şey. Yok değil mi?
Dutluk değil değil mi?
Yok değil mi? Çünkü diğer senin yaşın da bayağı ileri, o yüzden sonra geçmişi bilirsin ne.
Bir ayağın çukurda ne de olsa.
Yani bir ayağın çukurda ne de o.
Dutluk değil diyorsun.
Yok. Dutluk değil diyorsun.
Tamam.
Tamam.
Hayırlı işler. Kozmi söyleyerek çık.
Hayırlı işler abi, iyi geceler, kolay gelsin. Call me, I love you, call me. What you get my satisfaction me.
Çok teşekkür ediyoruz Özkan. İyi geceler diliyoruz. Yanaklarından
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler. Nerede olduğumu söyleyeyim mi Zeki?
Söyle.
Büyükçekmece.
Haydi iyi geceler.
İyi geceler.